Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün mobilden arkadaşlar kafa topu oynayacağım ve şeker ceza olacak. Şans şeker zaten biliyorsunuzdur. Leş gibi cidden, yani bok gibi arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Elimde arkadaşlar bir çark olacak ve her iki maç yenildiğimde bir kere arkadaşlar şu şeylerden, şekerlerden yiyeceğim. Bakalım hangi kötüsü bize denk gelecek bilmiyorum ama bayağı bir kötü olacak kesin. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve düşüncelerini yorum olarak atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi öncelikle karakterimizi düzmekle başlayalım. Yani bir markete girelim. Bu arada arkadaşlar oyuna cidden çok güzel update'ler, yenilikler gelmiş arkadaşlar. Marketten bakmak istiyorum ama öncelikle bir dakika. Ben şeylerden alacağım. Şöyle bakıyorum, Deadpool var. Gidiyorum bakalım. Bu arada arkadaşlar Web Tekno'ya da gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bana altın verdiler yani. Hemen şöyle gidiyorum bakalım. İlerleyelim, ilerleyelim. Şöyle bakıyorum. Şimdi bir dakika. Hangisini alsam acaba? Bir dakika geriye gidelim. Bir dakika şey görmüştüm. Onu da alabilirim yani. Bir de abi <laughs> bunu mu alsak? Bir dakika arkaya doğru gidiyorum bakalım bir dakika. Geriye doğru gidelim. Köpek var. Abi kuru kafa alacağım abi. Kuru kafa. Alalım abi. Kuru kafayı satın alalım. Abi çok şekil olduk. Bir dakika hemen şöyle de bakalım bakalım şunlardan şöyle bir ilerlere doğru gideceğim. Bayağı şekilli şeyler var yani, kendimizi bir düzelim. Daha sonra da arkadaşlar maça gireceğiz. Zaten leş gibi oynuyorum. Seviyorum ama bir o kadar da leş gibi oynuyorum. Büyük ihtimalle yiyeceğim gibi duruyor ama bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Zincirler falan filan, bir dakika. Bir sonlara gidelim bakalım. Sonlarda ne var? Onu çok merak ettim ya. Uyuz oldum şu anda. Bir dakika şöyle gidiyorum bakalım. Hızlı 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 hızlı. Abi sonlara ne zaman hani bu tarz şey... O sonda şey var. Geriye doğru gidelim bakalım. Şu olabilir ya da bir dakika elmas mı abi, ne yapsak acaba ya? En sonu gördük. Ne alabiliriz? Bir dakika ben şuralarda şekil bir şey görmüştüm. Bir dakika geri git abi, uyuz oldum. Bak şu güzel mesela. Ondan sonra bir dakika. Şu güzel abi ya, şunu satın alacağım. Vallahi satın aldım. Ayakkabıya geçelim bakalım. Güzel böyle şekilli, vallahi abi çok güzel olacak ya. Harbi diyorum çok güzel olacak. Şimdi şöyle gidiyorum bakalım, git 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 git. En sonu bir görelim. Vallahi şu tarz şeyler de en sonu görmek istiyorum abi. En sonunda ne var? Ona göre böyle bir düşünce şeyi yapmak istiyorum. Bir de en sona doğru yardırıyorum. Hızlı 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 abi, hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Bayağı değişik değişik şeyler var gerçekten. En sonda şey var. Bir dakika. Şöyle bakacağım. Bu da güzel abi. Bunu mu alsak acaba? Bak bu güzel. Harbi diyorum bu. Bunu da satın alalım abi. Satın aldım. Tamam. Şapkalara bakalım bakalım. Bu arada bir dakika. Şunu da şöyle bir kapayalım. Tamam. Şimdi şapkalara gidiyorum bakalım. Şapkalarda sonda ne var? Çok çok merak ediyorum şu anda. Bir dakika. Abi çok güzeller var. Bir dakika.
Oo, bu çok güzel mesela. Abi çok güzel, bir dakika sona gideceğim. En sonda ne var? En sonda çok merak ettim, bir dakika. Şöyle gidelim. Git git. Abi bir dakika, bu mükemmel. En sonda bu geç abi, en son bir dakika. Şu çok güzel abi, bak bak şu. Harbi diyorum mükemmel abi, satın al. Vallahi mükemmel oldu. Bir dakika gözlüklere bakalım bakalım. Aynen takılam, ha, tamam, aynen takılamıyormuş, tamam. Şuna geçelim bakalım. Şöyle bakalım, en sona gideceğim. En son abi, en son. En son, en soncuyuz abi. Biz de en sona gidelim bakalım. En sonda bu var. Bize yakışacak güzel bir şey var mı abi ya? Bak bu güzel mesela gibi ama biraz küçük gibi. En sona gidelim tekrardan. Şunu alalım abi. Satın al diyorum. Evet diyorum. Tamamdır abi. Şimdi alsın bu satın. Aldı, tamam. Başka da bir şey yok sanırsam. Burada şeyler falan filan var. Bunlara da bakarız zaten. Şimdi oyunumuza dönelim abi. Vallahi bak yiyeceğim diye çok korkuyorum. Çünkü arkadaşlar inanın çok leş gibi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar önceki daha önceden kafa topu çekmiştim ve beni arkadaş ekleyin demiştim. Fakat o oyun silindi. O hesabım silindi arkadaşlar. O yüzden yani gelen isteklere bakamadım ki <laughs> istesem de bakamadım çünkü silinmiş arkadaşlar oyun ve Hotmail'e bağlamamıştım. Bunda arkadaşlar ismim Aga Orijinal, sol üstten de görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar açıklamada da promosyon kodunu göreceksiniz. Promosyon kodunu da şöyle şey yapıyorsunuz. Buradan promosyona giriyorsunuz ve buraya promosyon kodunu yazıyorsunuz ve altın kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve ayrıyetten hemen bir dakika şöyle bakacağım. Görev ve turnuva var. Bu görev yakında gelecekmiş arkadaşlar var. Tamam. Beni arkadaşlar arkadaş ekleyin. İsmim Aga Orijinal. Arkadaş ekleyin. Bir ara hani böyle şey olduğumda falan girersem beraber oynarız. Yani cidden can sıkıntısına falan 10 numara bir oyun ya. Cidden 10 numara. Can sıkıntısı 10 numara bir oyun. Bu arada offline modu falan filan da var. Şimdi sezon 91 bitti falan filan diyor. Tamam. Geriye gidelim. Eğlenceye girelim abi. Şimdi giriyoruz abi. Rastgele güç var. Adaletli top var. Er meydanı var. Curcuna var. Rastgele zaman var. Abi Curcuna'ya girelim ya. Bak kaybedeceğim. Biliyorum abi. Kaybedeceğim ya. Hissediyorum abi. Ya cidden abi çok şekil olduk yalnız. Harbi şekil olduk yani. Bakalım. Abi vallahi abi gidecek abi. Kusmuk falan çıkacak şimdi. Vallahi leş gibi abi ya. Şekerler harbi leş. Abi sağda oynayamıyorum ki ben. Sol tarafta oynayabiliyorum. Bir dakika. Ha, aha. Bu ne? Aa girmedi. Abi. <laughs> Şaka mı bu? Abi uyuz oldum ki. Abi adam. Bir dakika. Bir dakika abi uyuz oldum. Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika yapacağız, yapacağız. Bir dakika abi. Bir dakika. Abi bir dakika. Ben de şey gözükmüyor abi. Bir dakika şöyle. Hop hadi abi. Bir dakika küçük. Hop. Hadi.
Hadi abi bunu başarabiliriz. Hadi abi yapma gözünü seveyim. 3-0 ne abi? 3-0 ne ya? Şaka mı abi bu? Şaka mı abi? Hadi. İşte bu be. İşte bu abi. 3-1. Hadi. Hadi abi. Bunu bu kır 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 lan kır kır kır. Hadi bakalım. Hadi bakalım hop. İşte. Abi 4-1 ne ya? Abi görünmez olduk. Hop. Hop işte hadi girdi be. İşte bu abi. İşte bu 4-2. Bir dakika abi yapacağım. Vallahi abi çok heyecanlı. İşte bir dakika abi. Sakın zıplama, sakın zıplama. Sakın zıplama abi. Abi şaka mı bu kafama? Abi şaka mısın ya? Şap abi bu ne abi böyle ya? Uyuz oluyorum. Cidden uyuz oluyorum abi şu an. Ki soktuk süper. 5-3 hadi abi çevirebiliriz. Çevirebiliriz abi. Kendi kendimizden oldu abi süper. Süper paslaştık. Hadi. Hadi girersin, hadi girersin, hadi girersin. Hadi abi vuracak şimdi, kafa atacak, kafa atacak abi, kafa atacak hissedebiliyorum. Hop işte bu abi, işte bu. İşte bu abi hadi. Kır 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 5-4 5-4 5-4 yenebilirim. Yenebilirim abi, yenebilirim. 6-4 nedir abi, gözünü seveyim ya. Hadi abi. Hadi. Hadi lan, hadi lan. Abi şaka hadi hadi. Hadi dur dur gel. Abi ya vallahi uyuz oldum ya. 7-4 istesem de çeviremem ki. Oo vallahi soktuk süper, bir dakika. 7-5 abi. 7-5 hızlı bir atak yaparsak. Hızlı bir atak yaparsak. Hızlı bir atak yaparsak ve olmadı abi ya. 7-5 sıkıntı büyük abi. İstesem de büyük ihtimalle olmaz yani ve bir maçımızı yenildik arkadaşlar şimdiden. Eğer bir maç daha yenilirsem bu şekerlerden yiyeceğim. Hatta kendim böyle bir gaza getirmek için şey yapacağım abi. İki kere çevireceğim. Eğer iki kere yenilirsem iki kere çevireceğim abi. Bunu yapacağım bir dakika. Bak şu anda kendimi gaza getirmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar saçlarım kötü yani olabilir. O yüzden kusura bakmayın ama saçlarımı şöyle yapayım. Hiç saçlarıma bakamadım. Direkt yani olduğu gibi yani. Şimdi rastgele güç var. Rastgele güç yapalım abi. Evet abi hazırım. Vallahi hazırım. Hadi bakalım. Vallahi çok heyecanlandım. Hadi 337 bin nedir abi? Gözünü seveyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi abi rastgele benim gibi adam bulamıyor abi. Leş gibi oynuyorum çünkü. Benim gibi bir adam yok ki abi. Hadi bakalım. Abi <laughs> yarım saat rakip ayını bakalım arasın. Abi bir bulamadı yalnız ha. Ha buldum. Abi çok o 1100 1800 abi adam. Abi adam harbi reisce oynuyor, ben size söyleyeyim. Adam bizi yok edecek abi, ben size o kadar söyleyeyim. Maç başlıyor diyor, tamam. Başlasın abi. Hemen abi kullanalım şu özel gücümüzü. Abi yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gir. Girmez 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 abi. Girmez abi. Girmez. Adam çok şekilli hareketler yapıyor ama bize yenilecek mi? Bir dakika. Hop. Hadi hadi girersin. Girmedi. Abi yapma bunu ya. Çok garip attı ya abi. Yenilmek istemiyorum. Yenilmek istemiyorum abi. Yenilmek istemiyorum. İşte bu girdi mi? Abi nasıl girmez o ya? Nasıl girmez abi ya? Hadi abi yapabiliriz bir dakika. Adam kocaman oldu. Adam kocaman oldu.
Hadi. Hadi işte bu mu? Abi kendi kalemize gol atıyoruz ve sokacağım, sokacağım, sokacağım. Hop. Abi 3-0. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. 4-0 olmadıkça sıkıntı değil abi. 4-0 olmadıkça sıkıntı değil ve oldu abi. Oldu. Oldu. Hop. Abi oynayamıyorum ya. Oynayamıyorum. 6-0 ne? Gözünü seveyim abi. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Hadi gir. İşte bu. İşte bu 6-1 6-1 hadi. Hadi abi. Hadi abi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Vur abi, vur vur vur. Abi adam görünmez, göremiyorum ya. Göremiyorum abi. Göremiyorum abi. Bannet. Bannet abi. Bannet. Bir dakika. Hop. Hop. Hadi girdi mi? Girmedi. Vur, kurtarırsın. Kurtarırsın. Hadi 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 hadi. Hop. İşte bu be. İşte bu. 7-2. Abi belki bir comeback gelir mi ya? Comeback gelir mi abi? Comeback gelir mi? Bir dakika, girme girme. Hadi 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 hadi. Hop. Yapma yapma yapma, hop. Abi işte bu, işte bu, işte bu. Abi hadi top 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 bozuk bozuk, top bozuldu, top bozuldu. Soktuk soktuk. 7-3 abi hadi. 7-3 abi, anca ısındım daha. Anca ısındım abi. Özel güce basarken neden atarsın ki? Özel güce basarken neden atarsın? Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum şu anda arkadaşlar ve 10'a 3 yendi adam bizi. Adamın zaten sıralaması binlerde yani abi. Her türlü yener. Ben 300 binlerdeyim. Adam 1000. sırada yani. Adam bildiğin tek atıyor abi bize. Adam tek atıyor. Neyse. O zaman telefonu şöyle koyalım. Çark arkadaşlar burada. Hemen şu taşımı da şöyle bir dakika hemen şöyle çeviriyorum. Hop. Yeşil abi. Yeşil şöyle de ama şöyle gösterirsem kayabilirim. Şöyle yeşil de arkadaşlar, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Her yerden ışık vuruyor. Tam yeşilde, bir dakika. Yeşil neymiş ona bakalım. Yeşil arkadaşlar. Sümük ve lawn clippers ne demek lawn ya? Lawn ne demek daha? Bir dakika. Şuraya bakacağım bir dakika. Lawn ne demek daha? Daha demin lawn. Bir dakika. Çim hem. Ya çimen arkadaşlar ya da sümük abi. Yapma bunu ya. Bir dakika. Lime sümük müydü ya? İnşallah değildir abi. İnşallah değildir. Bir dakika. İnşallah değildir. Kireç abi. Bir dakika. Yo, lime. Aynen. Kireç ve arkadaşlar çim. Kireç ve çim nedir abi? Gözünü seveyim. Şimdi. Şuradan bir tanesini aldım. Şöyle aldım arkadaşlar. Çim abi. Çim gibi de değil. Bu arada iki tane yiyeceğiz, uyuz oldum. Bir dakika. Kötü bir şey değil ya. Çim gibi abi. Çim gibi. Kireç değil en azından yani. Bir dakika. Şöyle çeviriyorum bakalım. Bakalım. Bir dakika. Şöyle bir dakika. Abi elime çarpıyor, uyuz oldum. Bir dakika şöyle yapayım. Heh, tamam. Şundan bakayım. Çürümüş yumurta ve patlamış mısır. Abi uyuz oldum. Bir dakika, ne olur çürümüş yumurta çıkmasın abi. Yiyorum. Şöyle.
Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Abi leş ya. Abi. Lanet olsun. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Leş. Yani 3 kelimeyle leş abi. 3 kelimede 3 harfli abi leş. Midem bozdu abi benim bu. Yemin ediyorum. Abi garip hissediyorum şu anda. Yemin ediyorum garip hissediyorum ya. Ya vallahi uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum ya. Ben böyle bir tat görmedim abi ya. Çürümüş yumurta nedir abi ya? Rotten egg. Çürümüş yumurta. Leş yumurta abi. Vallahi uyuz oldum şu anda. O zaman arkadaşlar videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Gaza geldik. Kendimi gaza getireyim dedim. İki kere çevireceğim dedim. Kendim biraz da hani böyle zora getirip hani daha da iyi oynarım diye düşündüm ama karşımıza o kadar iyi adam geldi ki biz 300 bininci sıralardayken adam 1000. sırada abi. Ben böyle bir şey görmedim. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.